Kevser Hocam merhaba. Uzun bir eğitim sürecini bitirdik. Eğitim hakkındaki görüşleriniz nedir? Neler yaptık? Ne, memnun musunuz? Geliştirmemizi istediğiniz neler var? Bunları nerede kullanacaksınız? Buyurun, sizi dinliyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum ilk öncelikle. Emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Ee, gerçekten keyifli ve e, son derece m, bana faydalı olduğunu düşündüğüm bir eğitim oldu. Ee, ben normalde M E P'te çalışan bir ortaokul öğretmeniyim ama e, ilkokulda kulüp, işte farklı bir yerde de işte okul öncesi e, kodlama robotik çalışmaları yapıyorum. E, ama tabii e, şey e, çok geniş bir alan. E, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Sizinkini de gördüm ve çok e, bu konuda sizden faydalandığımı düşünüyorum. E, kazanımlar noktasında, hikayeleştirme noktasında e, ben e, ortaokul öğretmeni olunca, hani siz sınıf ve ana sınıfı olunca o kısımda daha yeteneklisiniz ve daha hmm, e, bir meziyet var diye düşündüm. Ve o anlamda özellikle ben eksikliğimi giderdim size. Hani teknik bilgi var ama onu hikayeleştirme, oyunlaştırma kısmı özellikle ön plana çıktı. Ee, bunları söyleyebilirim. Ee, bir de gerçekten şey, müfredatınız da hani böyle basitten zora, e, tam ana sınıfından ilkokula doğru yavaş yavaş hazırlayarak yedire yedire, sindire sindire olduğunu gözlemledim. Hani e, o kısımda da çok artı olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden çok e, keyif aldım. E, elinize, emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah hocam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam. Yani otuz beş çarpı kırk dakikalık dersler yapmışız. Çok uzun bir vadede. Ben teşekkür ederim. Dinmeden, sıkılmadan dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ufaklığın gözlerinden öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.